Geçen yıl İzmir Urla'da işlenen ve her ayrıntısı güvenlik kamerasına yansıyan korkunç cinayet hala hafızalarda. Üç kişi bir olmuş, omuz atma tartışması sonrası yanında kız arkadaşı da olan genci darp edip bıçaklamıştı. Son duruşmada 3 sanık adli kontrol şartıyla serbest kalınca gözler yeniden davaya çevrildi. Zira 11 ay sonunda hiç tutuklu kalmadı. Hakimler ve Savcılar Kurulu mahkeme başkanını, iki üye hakimi ve savcıyı açığa aldı. Ardından sanıklardan biri yeniden tutuklandı.
Omuz atma cinayetinde 3 sanık daha tahliye edilmişti. HSK 3 hakimle savcıyı açığa aldı. Bir numaralı fail yeniden tutuklandı. Geçen yıl İzmir Urla'da markette yaşanan dehşet kameraya yansımıştı. İnşaat şirketi olan kickboksçu Sercan Bavkır iki erkek kardeşiyle alışverişteydi. 30 yaşındaki müteahhit Semih Kenan Köse de kız arkadaşıyla aynı marketteydi. İkili arasında omuz attın tartışması kavgaya döndü. Kavgaya kickboksçu Bavkır'ın iki kardeşiyle müteahhitin kız arkadaşı da dahil oldu. Taraflar ayrıldığında genç müteahhitin gömleği kan içindeydi. İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Köse hastanede hayatını kaybetti. Hafif yaralanan kız arkadaşı taburcu edildi. Polise teslim olan 3 kardeş de mahkemece tutuklandı. 3 sanık iştirak halinde kasten öldürme suçlamasıyla müebbet hapis istemiyle yargılanıyorlardı. Mayıs ayındaki duruşmada iki kardeş, 2 gün önce görülen davadaysa müteahhiti bıçakladığı öne sürülen Sercan Bavkır adli kontrol şartıyla serbest kaldı. Cinayet davasında 11 ayda hiç tutuklunun kalmaması tepki çekti. Tartışmalı kararın ardından Hakimler ve Savcılar Kurulu İzmir 3. Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı, 2 üye hakim ve duruşma savcısını açığa aldı. Sanık Sercan Bavkır hakkında yeniden yakalama kararı çıkarıldı. Gözaltına alınan Bavkır tutuklanarak tekrar cezaevine koyuldu.